Anime manga haberlerindesiniz. Haftalık yeni animeler, yeni mangada, Shonen Jump'ın magazinlerinde belli manga sıralaması, akabinde otaku ile alakalı bütün haftalık haberleri derleyen bir videodasınız. Bu Güzelsoy kanalındaydınız. Ben Bugra Guzelsoy ve anime anlamında bir sürü haberimiz var. Bunun sebebi neden? Çünkü Japan Expo vardır Paris, yani Fransa'da ve orada bir sürü hani hem oyun, hem anime hem manga, yani Japon kültürüyle alakalı ve otaku haberleriyle alakalı böyle tabii bütün şirketlerin en azından ön tanıtım, trailer, vizüel sundukları yerlerden bir tanesi. Çay ve kahvenizi alınız, iyi seyirler dilerim. Ve Cyberpunk 2033 ile alakası olmayan, yani alakası olmayan dediğim dünya hariç. Çünkü aynı dünyada oluyor ama senaristik olarak oyun ve animenin hiçbir bağlantısı yok bir yerde. Cyberpunk Edgerunner vardır bilirsiniz. Galiba 10 ya da 12 bölümden oluşuyordu. Yani çok kısa bir animeydi. Ve gerçekten hani yılın animesi seçilmişti. Yani şarkılar olsun, zaten Cyberpunk dünyası ayrı bir kalitedir. Bunun böyle birazcık da Amerikanvari animasyon, çok güzel mizansenli değişik böyle şeyler vardı. Sahne açıları vardı ve tabii ki de içindeki duygu ve o duyguyu çok güzel bir kara dizayn, yani kara dizayn diyorum. Kara dizaynlar da güzel de daha çok müzik dizaynlar çok güzel bir şekilde bizlere inanılmaz duygular yaşatmıştır. Ve bu Cyberpunk Edgerunner 2. sezon, yani Cyberpunk Edgerunner 2 animesi tanıtıldı. Neden sezon 2 değil? Çünkü birinci sezonla bağlantısı yok. Farklı bir hikaye. Zaten birazcık da vizüellere bakınca böyle yakından baktım. Hani şeyle alakalı bir durum değil dedim. Acaba bir karakter yakalar mıyım falan. Yok, öyle bir şey yok. Zaten bağımsız bir hikaye ve üstelik bu Cyberpunk Edgerunner 2'yi yönetecek olan Kei Igarashi'dir. Kei Igarashi yani çok böyle sembolik 6. bölümde yani birçok olay oluyordu orada. 6. bölüm, yani Cyberpunk Edgerunner bölüm sayısı olarak çok böyle ikon olmuştur. Ve o yönetmen bütün Edgerunner 2'yi ele alacak. Bu çok güzel bir şey çünkü hem Netflix, o zaman Netflix'te çıkmıştı. Çok etkili olmuştu. Hatta Cyberpunk 2033'te bile iyi anlamında bir oyun satışı vardı. Dolayısıyla Netflix en azından tutulan bir şeyi daha kalitatif yapar diye düşünüyorum. Mesela işte One Piece sezon 2 ve sezon 3 de yapılıyor. Yani bununla alakalı mutlaka hani bu vesileyle de Cyberpunk Edgerunner'den tekrar bahsetmiş olduk. Mutlaka izleyin ve ikinci yani sadece tanıtıldı, tarihi yok. Tabii Kei Igarashi bazıları hani bilmediğinden dolayı birçok Yani projelerde ele aldı. Biri Mushoku Tensei, Devilman Crybaby, Jujutsu Kaisen 2. sezon, Mob Psycho 2. sezon ve devam da ediyor. Akame ga Kill, Black Clover. Yani içinden çok da güzel olanlar var, kötü olanlar da var. Boku no Hero Academia ve One Punch sezon 1. Yani Kai Ikarashi dediğimiz adam da hani boru değil. Zaman zaman böyle bunların içerisinde belli bölümlerde, spesifik bölümlerde yer alır. Bazen de bütün yönetmenliğinde ele alıyor. Burada birazcık da bölüm bölüm çıkan bir isimdir. Dolayısıyla komple Edgerunner 2'de yer alması çok ayrı bir kalitede olacağını şimdiden vaat ediyor ama yine de dikkat etmek lazım. Tabii belli olmaz yani. Ve Japon Expo'da 2006'dan beri Daruma Awards diye bir Nobel ödülü var. Ve gerçekten Daruma 2025 Award'a teşekkür ederim. Bizim bir kara leke olan yani artık üzerimize kara leke olarak yansıtmış bir şeyi temizledi. Ve Fransa'nın da etkisi, Daruma Award'ın da yani vizyonlarına çok teşekkür ederim. Neden? Çünkü Award 2025'in yılın mangası, suspense manganın en iyisi ve suspense anime ve en iyi senaryo olarak Orb The Movement of Heart'ü seçti. Evet işte bu. Bu işte abi. O kadar mutlu oldum ki bu habere. Yani zaten son zamanlarda IQ'muz düşürecek bir sürü unsur var. Yani en azından bu Orb'u ne kadar ön planda tutsak, ya artık böyle anime manga okul izleyenler olarak demek istemiyorum. Dünyevi bir güzellik olacak yani. Çünkü Orb çok yine bu vesileyle de anlatmış olalım. Ondan sonra yani işte Daruma Award'lara da bakarız. Önceki yıllarda nelere verdi hani. Böylelikle karşılaştırmış oluruz. Hani onların vizyon yönelimi ve kalitesi nedir diye. Ama Orb demek lazım. Orb birazcık da ufaktan bilmeyenler için bahsetmem gerekirse aslında orta çağlarda oluyor. Orta çağlarda biliyorsunuz o zamanlarda biraz da dünyanın dönme şekli heliosantrizm değil. Şu anki bildiğimiz yani mavi dünya belli bir yörüngeye takip ediyor. O teori heliosantrizm. Lakin eskiden her şeyin biraz daha merkezcil olduğunu, yani mavi dünya her şeyin merkezinde ve etrafımızda döndüğünü bir teori desteklenen zamanlar ve yıllarda. O da jeosantrizm. Şimdi orada hani aynı zamanda öyle sıkıntılı anlar ki yani bir bilim yapmaya çalışsan yani Hristiyanlığın enkizitör tarafından yakalanıp yakıldığın bir zaman ve aynı zamanda insanlar hani teorileri buldukça, araştırmalar buldukça hani daha çok hani o insan oğlunun merak duygusunu, konfor alanından çıkma duygusunu, sorgulama, felsefe ama böyle kafa ütüleyen tarzı değil. Yani hissettiren, Belli planşlar var. Mangada da kontrol ettim. Mangası da çok kaliteli. Animesi de çok kaliteli. Madhouse yapıyordu galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ve yani gerçekten son zamanlarda hani böyle animenin ve manganın böyle konularda çok iyi yapabildiğini hani tescilli ve ispatı oldu. Kesinlikle izleyin. Gerçekten çocuktan büyüğe kadar hepinizi kifayetsiz bırakmayacaktır. Ve yani tekrar Orb'un da 2025 Daruma'nın kazanması harbiden böyle kara lekemizi temizlemiş oldu. Ve böyle de hani mangada çok niş kalmış, farklı konuları ele alan, mesela son zamanlarda başaran Akane Banashi var ama o bile zar zor belli editörlerin ön tarafına tutmasından ötürü birazcık daha taze kalıyor. Ama mesela Akane Banashi, Orb gibi böyle çok niş böyle eserlerin daha çok ön planda, daha çok rağbet görmesini ve mangaka olarak da çok niş ve belli değerde olan insanları silmiş insanları ön planda tutacaktır. Yani ondan dolayı birazcık şey görmemekte fayda var. Ya aman o zaten tutulacaktı. Yok iyi bir mangaka her türlü ismi duyulur yok. Yani sadece başarmış mangaka, başarmış eserleri duyuyoruz. Yoksa yani Japonya'da özellikle tonlarca bilmediğimiz mangalar var. Tonlarca bilmediğimiz de mangakalar var. Hani en azından yok işte Sung Jin-woo böyle flow bilmem ne öldürüyor, kesiyor. Hani dediğim gibi biraz daha kognitif entelektimizi ön planda tutacak, birazcık daha persepsiyon, yani vizüel olarak daha çok bakış açımızı bu tarz unsurları orijinal planda tutacak eserler de ne kadar yapılsa o kadar bence kıymetli yani sektörü anlamında. Ve bu Darumacı awardlar yani 2006'dan beri veriyorlar ödülleri de şu an ben sayfayı indiriyorum ve 2024'te alalım mesela neleri nomine etmişler. Şimdi en iyi anime 2024 Jujutsu Kaisen 2. sezon. En iyi manga da Gachiakuta'yı seçtiler. Bir de burada senaryoya da bakacağım. En iyi senaryo Elveda Eri, Tatsuki Fujimoto. 2023 en iyi anime Cyberpunk Edgerunners. Birinci haberle de en azından güzel bir paralelite oldu. En iyi manga Sakamoto Days, Yuto Suzuki. Ve en iyi senaryo 2023'ün A Journey Beyond Heaven. Tengoku Daimakyo. Okey. Öyle deyince anlamış oldum. Evet, bu da animesiyle bir manga satışlarda iyi bir patlama oldu ama bu aralar çok iyi satmıyor. Ve 2022'ye bakalım, orada da duralım. Anime Demon Slayer, ya bu isimler varken zaten başka tarafa gitmemesi çok normal. En iyi manga 2022 Chainsaw Man Tatsuki Fujimoto ve yine En iyi senaryo Chainsaw Man Tatsuki Fujimoto. Tongariboshi no Atori'yi de seçmişler. 2020, 2019'da pardon, birden fazla geri gittim. Ama her neyse yani en azından bilmeyenler için de Daruma Award'ları da görmüş olduk. Ufaktan Japon Expo olunca artık bir gözümüz oraya kayar. My Dress Up Darling'in ikinci sezonun birinci bölümü yarın başlıyor. Mushoku Tensei'nin 3. sezonun ilk trailerı 6 Temmuz saat sabahın ikisinde çıkacak. Yani bizim saatimizde uyarladım ben bunu. Bir vizüel ile yine Apothecary Diaries'in animesinin devamı açıklandı. Sezon 2'nin yapılacağını biliyorduk ve bunun devamı olacak. Onunla alakalı sadece bir duyuru yaptılar. Call of the Night'ın ikinci sezonu biliyorsunuz bu yeni sezondaki animelerin içerisinde ve onunla alakalı opening ve ending söylenildi. Call of the Night birazcık daha böyle enteresan bir atmosferi var. Mesela trailer'a baktığımızda çok böyle retro tarzı Call of the Night, hatta buna benzer bir tane Hollywood filmi vardı. Driver ha. Driver bilmeyenler için Driver'ın biraz daha müziklerini andırıyor. Böyle o havasını. Driver'den Hotline Miami diyeyim. Böyle bir enteresan bir şey, renk paleti ve şeyleri var. Ses ambiyansları var. Atmosfer daha doğrusu, müzik diyemeyiz. Ve burada da Creepy Nuts'u da kullanmışlar şey olarak. Opening mi ending mi ondan emin değilim bu arada. Ouais bon, Creepy Nuts ya illaki şimdi Creepy Nuts bana şey gibi hal yani bir marketing bir isim olarak geldi. Çünkü Dandadan'da fena değil. Creepy Nuts'un diğer o Smash'ın ikinci opening'i hariç diğer müziklerini de dinledim. Birbirine çok da benziyor yani. Burada birazcık da böyle bir Creepy Nuts ulan hani Masho tarzı bir opening yapalım böyle moduna mı girdiler anlamadım ama böyle tekrar hep aynı müziği duyuyormuş gibi bir hal var. Bence mesela daha çok böyle orijinal şeyler olsa daha güzel olur. Hani hem başka grupları görmüş oluruz ama o da demiş olduğum gibi biraz reklam yüzü de olmaya başladı. İşte openingimiz Creepy Nuts yapıyor tarzında. Ve burada paylaşamıyorum. Hemen copyright strike yiyorum. Ondan dolayı Call of the Night'ın trailerını da izlemenizi davet ediyorum. En azından ne havada olacağımızı bilmiş olursunuz. Kaçırılmayacak animede kesinlikle The Summer Hikaru Died. Yine hatırlatmak gerekirse Yoshiki ve Hikaru denilen iki arkadaş var. Ve bir gün yani işte The Summer Hikaru kaybolduktan 6 ay sonra başka bir antite, başka bir varlık onun yerini alıyor. Bu Netflix'te çıkacak bu adaptasyon. Ondan dolayı mutlaka hani kaçırmamanız gereken bence animelerden bir tanesi. Takopi's Original Sins gibi bir şey. Sanki onun gibi bir sürpriz olacak. Bu arada Takopi'nin de birinci bölüm incelemesini yaptım. İkinci bölümü de çıktı. Onu da izleyeceğim, mutlaka incelemesi olacaktır. Yani bu da radarlarınıza koyabilirsiniz. Yakında çıkacak. Ve ya çıktı aslında, 5 Temmuz'da çıkacaktı. Zaten ondan dolayı tekrar hatırlatmış oldum. Yani teyit anlamında baktım. Netflix'te şu an 5 Temmuz'da. Yani bu videoyu izlerken var. Ondan dolayı radarlarınıza ekleyin. Ne zaman zamanınız varsa boş izlersiniz. Ocak 2026'da sezon 2 Frieren çıkacak. Ve onunla alakalı çok güzel bir trailer var. İzlemenizi davet ediyorum. Bleach'in son part animesi 2026'da çıkacak ama onunla alakalı sadece bir vizüel var. Ay ve hatta bir herhangi bir tarih yok. Sadece 2026 yani. 23 Eylül'de herkesin de beklediği, benim de çok beklediğim JoJo's Bizarre Adventure Steel Ball Run animesi. Ne dedim? 23 Eylül'de o anime ile alakalı fazla bilgiye sahip olacağız. Ama demiş olduğum gibi yeni bir vizüel değil, sadece düz bir haber. Bu arada part 5'i bitirmek üzereyim. Yani ben de gümbür gümbür bekliyorum. Yani JoJo'nun da bir özelliği yani hep her part bir öncekinden çok daha iddialı geliyor. Standlar hani düz böyle güç sıralaması değil. Kim daha çok karşıdaki standını bilirse ona nazaran böyle birazcık daha strateji yapıp daha iyi dövüşebilir. Yani birazcık şey gibi, Detektif Conan'ın dövüş hali gibi. Yani hep böyle bir bulmaca var, bulmaca var ve dövüşler de harbiden bizarre olduğu kadar müthiştir. Zaten kara design dememe gerek yok. Yani Hirohiko Araki zaten hani harbiden duayenlerden, Hokuto no Ken zamanlarına da azıcık daha sonra çıkmıştır. İki de Hokuto no Ken var ki hani Hirohiko Araki gibi bir adamı görmüş olduk ve Araki de her zaman baştan beri hep böyle tarz olarak da, manga olarak da, anime olarak da, anime olarak demeyeyim de manga daha doğrusu, yani hep böyle isteklerini yapmış bir insan. Sanat gözlemi olan ve sanat gözlemini çok iyi bir şekilde empoze edebilmiştir eserinde. Yani editörlerin çok baskıları elbette vardır. Tersini demiyorum. Ama JoJo Bizarre Adventure'a bakıldığında hani aynı şu an tabii şimdi Araki bunu yapmak istesin, editörler evet der efendim. Ama eskiden öyle değildi. Mesela Part 1'e bakın. Part 1'in sonunda hiçbir zaman yani Shonen Jump'te adam akıllı böyle biten bir seri yoktur. Dolayısıyla yani başarmamışken, herkes seni sorguluyorken, daha küçükken bile hani empoze etmen, bir hani sanatsal bakış açını sunman müthiştir. Ve harbiden kara dizaynları, resimleri, renkleri, renk paletleri, ya öyle renk palet kullanıyor ki diyorsun ki abi bu iki rengin meşleme gibi bir ihtimal yok ve bir şekilde yani uyuyor, ahenkli oluyor, güzel oluyor. Ben şimdi Pierrot da Pierrot muydu? David Prodüksiyon pardon. Pierrot o Black Clover. Black Clover haberine de geleceğiz. David Prodüksiyon bir de hani çok inanılmaz bütçeli anime prodüksiyon stüdyosu olmamasına rağmen harbiden adaptasyon nedir? En güzel örneklerden bir tanesi diyebilirim. Yani JoJo gibi bir mangayı, çok zor bir mangayı animesini yapmak hani oldukça iddialı bir durumdur. Bunu çok güzel yapabiliyor. Yani şimdi iki grup var. Ben iki gruptayım. Ya partları izlerken ya da hangi parttaysam bir animesini izliyorum, bir mangasını okuyorum. Bir animesini izliyorum, bir mangasını. Yani birisini izlerken ötekisini merak ediyorum ve çok güzel bir adaptasyonu var. Kesinlikle alkışlanacak bir durum. Hani bu haberden de mütevellit JoJo'dan konuşmak her zaman mutluluk verici. En azından benim için. Gachiakuta yarın 17'de ilk bölümüyle karşımızda. Vay Gachiakuta yani şey özetini bile demek istemiyorum. Açın direkt izleyin diye. Muhtemelen 40 bölüm olur. 20 bölüm olsa da şaşırmam. Çünkü hani bilinen bir eser sonuçta. Yani birazcık da çok ismi duyulmamış animeler birazcık da 40 dakika olur başlangıçta. Ama evet o da bir kara dizayn, bir dünya, yani merak ettiren bir senaryosu, orijinal güçlerle beraberinde güzel bir shonen nekketsu tarzı bir anime takip edeceğiz. Bir de Bones Studio yapıyor yani Mob Psycho, My Hero Academia. Ben izleyeceğim. Yani incelemesi de bu kanalda olur. Şimdi Black Clover bir enteresan vizüel ile, yani bir aslanın iblisle birleştiğini gördüğümüz bir vizüel var. Hatta onunla alakalı ufaktan kara dizayn çalışmaları var, böyle krokiler. Evet, yine Pierrot Animasyon tarafından bir yeni anime haberi duyuruldu. Aslında çok böyle ilgilenmedim bu haberden. Anime manga haberlerinde artık bu zamana kadar bu kanalda çok yaptım. Ve yaparken her zaman şey vardı, artık haberin de haberi var. Yani işte bu tarihte bu zamanda haber vereceğiz. Hani onu da diyorduk. Hype'lanıyorduk mesela Death Note vardı, farklı eserler vardı. Şu an aklıma gelen Death Note. Ne zaman da haberin karşısında olsak o saatte hep böyle bir ekspozisyon var. Yani böyle dolunca bu sefer şey oldum ya, tamam artık yani ya Dragon Ball mesela en sonda. En son fiyasko buydu. Dragon Ball Super'le alakalı haber var denildi. Ondan sonra herkes bir şeyler bekliyor. Ulan hani Akira Toriyama öleli bayağı oldu. Artık devam mı edecekler? Yeni bir anime mi? Yani hype'landıracak, satışları patlatacak bir sürü alternatiflerin var.
Yok abi ya, böyle manganın sevmediğimiz bir anekdot devamı alakasız. Ya o günde oyuncak tanıttılar. Bir de Dragon Ball Sparking Zero'da yani hiç bilmediğim yok Dragon Ball Heroes'tan bir karakterin derecesi. Yani var ya, bunlar bence bir misyon yaptılar. Gerçekten o kadar para kazandılar ki zamanında Dragon Ball üzerine. Dediler ki ya biz bir iddia yapalım. Nasıl daha kötü yapabiliriz onu yani. Geçenlerde Akira Toriyama'nın bir yeni bir resmiyle alakalı bir kroki çıktı. Ya abi ben ne yapayım ben bunu? Bana ne Akira Toriyama? Öldü gitti adam artık. Zaten hep diyorum benim için Akira Toriyama ölmeden önce biyolojik olarak çoktan sansa olarak gözümde ölmüştür de. Ama yani yok işte çıplak bir Goku görüyorsun. Akira Toriyama bunu beğenmişti. Ya ne yapayım ben bu bilgiyi? Şu fan kitlesinin çok sorguluyorum ya. Ya hazır tabii ya. Şimdi birazcık da bence akıllı akıllı bir dünyanın içerisinde gerizekalılar yok. Tersi var. Gerizekalının içerisinde birkaç böyle yani akıllı demeyelim de işte gruptan çıkabilmiş böyle fanatizmden çıkabilmiş insanlar var ama onda bana enteresan geliyor. Şimdi pardon. Ya bu vücut Dragon Ball'a eğiliyor. Yapacak bir... <laughs> Ama Black Clover konusunda Pierrot animasyon stüdyosu korkutabilir. Beni korkutuyor doğrusu. Çünkü Black Clover hani en kritik zamanlarda animesi durdu. Zaten manga da çok uzun yani gitmez yani bitecektir o da. Şimdi Pierrot animasyonun böyle birazcık da sezonyel yani sezonluk bir geçişe yapmak istediklerini biliyoruz. Ama o konuyla alakalı bir herhangi bir bilgi yok. Yani yok sezondur, yok yapmayı düşünüyoruz. Yok öyle. Yani Black Clover animesi geliyor tamam. Ama burada şey çok önemli. Ben beğenmiyorum Pierrot'u. Yani Pierrot çok nadir böyle önemli bölümlerde hadi sen gel, bu editör gelsin, o gelsin, pardon bu animatör gelsin falan, bunu yapın biraz pahalıya mal ediyor o kadar yani. Pierrot çok sıkıntılı. Birazcık böyle şey hani ortası olmayan, ya iyi ya kötü. <laughs> Ama daha çok kötü yani. Umarım zaten sezonluğa dönse böyle olmayacaktır da. Zaten animede de mangada da olan bitenleri bildiğimiz için yani iyi bir anime olsun. Yani vasat olmasın artık. Ben öyle diyorum. İyi olmasın, vasat olmasın sadece. O zaman zaten her türlü beğeneceğiz yani. Şimdi tabii ki de bu anime manga haberlerinde artık alışıksınız. Japonlar ne yer, ne içer, ne tüketir Oricon satışlarına bakıyoruz. Önce bir Oricon satışları bütün magazinlere bir el atalım bakalım. Oricon 23 Haziran 29 Haziran arasında yani bütün dergiler satışlarını yaptıktan sonra bir sıralamaya bakalım. Birinci sıralamada aha Medalist paten, bu paten mangasıydı. Tekrar geldi. Kodanshan'da 115.000. Toilet Bound Hanako-kun 104.000 Square Enix. What Did You Eat Yesterday 103.000. Shueisha'dan Blue Box 76.000. Solo Leveling Kadokawa, Kadokawa Yayınlıyormuş. Okey. 59 bin To One Within Villainess, Yona of the Dawn, Windbreaker Kodansha 37 bin, Big Wind Up, The Time I Got Reincarnated as a Slime. Bu slime ya birinci oluyor ya 10. oluyor yani. Çok enteresan. Bir şey soracağım. Şu medaliste Allah'ınızı seviyorsanız ne oluyor? Yani böyle birden bir patlıyor, bir şey oluyor yani. Bir ara Japonlar kalkıyor uyanıyor hani ciltlendiği için mi bu kadar alıyorlar? Yoksa böyle bir patenle mi uyanıyorlar? Animesi de mi var, bizim haberimiz yok? Yani hep görüyorum, yalan yok, hatta hep şey anime manga ilk haberlerinde ya bu skate anime mangasıdır deyip böyle bayağı bir geyik yaptınız benim üzerime. Ondan sonra düzelttim, mea culpa yani. Ama öyle bir enteresan buluyorum. Şimdi Oricon Ranking, tekrar bir Oricon satışı var ama bu sefer Shonen Jump. Evet, yine Shonen Jump'ta 23 ve 29 Haziran arasında neler çok satılmış? Sakamoto Days tabii ki de 113 bin satış. Ichizu Witch 75 bin. Tren gidiyorken bence yakalayın. Of, Akane Banashi, bu ciltine bayılıyorum. İnanılmaz bir şey. 35 bin. Shinobi Undercover 11 bin. Burada bir Japon aslında bir aktör önermişti. Ve Shinobi Undercover'a da baktığımda okudum bu arada ilk iki chapter'ını. Niye tutulmadı yani her şeysi var bu manganın. Yani kompozisyonu güzel, kesimleri güzel, resmi güzel. Hatta baktım dedim acaba hani ilk mangası mı yok, o kendi Sugar'dı galiba. Öyle bir tarz manga yapmıştı mangaka. Şu an ismi hatırımda değil. Imaten 11.000. Sonra Kill Blue 9.000, yani 10.000 diyebiliriz. Sidecraft 6.000 bittiği için herhalde bu son ciltlemeden dolayı hadi alalım hesabı son cilt. Embers'ten Star of Beethoven daha henüz sıralanmadı. Mesela ne dedim? Haftalıkta Slime en sondayken bu sefer bütün Haziran'ın satışlarına bakıldığında Slime en önde 385 bin satmış. Akabinde Blue Lock geliyor 274 bin. Bu komple Haziran'ın. Windbreaker 177 bin. Welcome to Demon School Iruma-kun. Onu da duydum. 173 bin. Apothecary Diary, Sakamoto Days, Medalist, Toilet Bond, Flower Bloom ve Danger in My Heart. Jujutsu Kaisen yavaş yavaş sonlarına doğru ya bir zahmet yani. Halen çok deli gibi satılıyor. Ichizo Witch'i görmek de mutlu etti beni. 18. sıralamada hani Ichizo Witch böyle yeni başlıyorken bunu görmek müthiştir. Fark ettiyseniz Kagurabachi yok. Sadece onu diyorum. Ichizo Witch benim şu an hani kalbimde olan mangalardan bir tanesi. Evet. Ve böylelikle anime manga haberlerini sonuçlandırdık. Shonen Jump'ın yeni kapağı yok. Muhtemelen bu videoyu paylaşacağım ya, hemen çıkacak Shonen Jump. Ama bu kapak incelemesi yapmadık. Bir sonraki videoda yaparız olmadı. Diyeceklerim bu kadardı. Gerçekten çok teşekkür ederim destekleriniz için. Beni çok mutlu ediyorsunuz. Anime, pardon, like <laughs> artık anime konuşmaktan anime dedim like yerine.
Like sayınız olsun, yorumlarınız olsun, hepsine zaten cevap veriyorum. Çok olumlu, güzel yorumlarınız var. Yayınlarda gittikçe artıyoruz. Biraz canlı yayında 30'ları aşmaya başladık. Zaman zaman, her zaman değil, o kadar da değil. Oyun yayınım, kanalım da var, Bu Güzelsoy Games. Ondan da abone sayısı artıyor, destekler artıyor. Çok teşekkür ederim. Hani zevk alıyorsunuz ortamından, chatinden, havasından, benden. Yani bu beni mutlu ediyor. Ve hep de böyle konuşulunca da, hep toplanınca da ne kadar böyle her şeyden konuşsak da en azından böyle birazcık da gölge içerisinde bulunan ve hatta hani spotlight altında bulunan neyse artık hep böyle bir güzel anime manga hatırlatması da yapmış oluyoruz. Böyle manga incelemesi yapıyoruz. Hani kafa nereye biz oraya, biz kafa nereye biz oraya gibi bir sohbet tarzımız olabilir ama en azından böyle birazcık daha ben hani masayı kurduk dostlarla, sohbet ediyoruz her şeyden. Birazcık geyik, birazcık anime manga ama öncelikle ne olursa olsun bu tutkumuz olsun. Dragon Ball'un enerjisi olsun. Herkes Son Goku ile kalsın. Bu Güzelsoy kanalındaydınız. Ben Buğra Güzelsoy. Tekrar müteşekkirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki video ve hatta yayın ve hatta short'ta görüşürüz. Ciao.